Hi Türkmen, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar ben şimdiden söyleyeyim size, ben sahte canavarım. Bunları ne yapıyorsunuz derseniz canavarı seviyorum arkadaşlar. Onu tatmin etmek benim de hoşuma gidiyor. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Eğer bu seri 5000 like, 5000 like gelirse arkadaşlarımla Minecraft oynayacağız. Şimdi az bir şey kasın. Arkadaşlar sonra maden ineriz. Arkadaşlar şurada bir kere arkadaşlarım ölmüştü. Eşyalar burada, totem falan var. Dur lan şu totemi alayım ben. O en incisi. Abi lazım arkadaşlar. Burada arkadaşlar yanlış anlamayın. Game modlar almadık. Bunlar bizde vardı arkadaşlar. Bizimkiler yanlışlıkla öldüğü için böyle. Yani şu ekmeği almayacağım. Şu ortadan ben böyle yardıracağım. Sen dolu bakmış. Ben şu an bazılarını yiyeceğim. Şu en cinsinin birisini, arkadaşlar en cinsini bilmiyorsanız şimdiden göstermiş olmuyor. Göstereyim arkadaşlar. Fark etmez. Dur dur dur, bizim zırhımız vardı. Zırhlarımız parçalanmış. Şu toprağı açacağım da. Ben şunu artık gösteriyorum. Şöyle attınız mı arkadaşlar? Şöyle bir yere basılı tuttunuz mu bir kere? Bakın. Bakın o ben şimdi gösterecek. Bakın. O beni oraya götürecek. Bak. Şak. Temiz. Arkadaşlar ben ne yapalım? Onu da bir taş. Ben şöyle. Ben şunu al. Onu kasmaya gidelim. Arkadaşlar bir de abone olursanız sevinirim. Abone olursanız böyle serilerin devamı gelecek. Zaten madendeyiz. Tamamdır. Şöyle.
Ama burada lavın ne işi var ya? Kova ya lav almıştık. Ben de kova varsa alayım bari. Ya. Aynen abi ne arası? Ben burada gereksiz eşyaları lavda yapacağım. Mesela ne yapalım? Şu toprağı at mesela. Başka şu taş kılıcı da atacağım ben. Burada bende elmas kılıç var. Buna şöyle ben bir yakayım. Nasıl olsa kırılacaklar. Yan baba. Sen de yan baboş. Toprak yanıyor. Dın dın dın. Tamam. Az daha onu kasalım. Önce kazdım. Baltam vardı baltam. Benim baltacığım. Aldık. Gidiyoruz. Aciz olma. Yemeği şurada zaten. Şu aciz aldıktan sonra eve gidelim. Burada insanlar yaşıyorum. Madene gidelim nasıl olsa. Demirleri de eriteyim ben. Tamam şimdi eve gidelim. Şuradan. Harita var mı bende be? Yok. Ne var? At gibi at be. Ne var be? Şöyle düşmeyeyim. Pas. Şöyle çiğ etim var. Şunları pişireyim hemen. Şunu şuraya koy. Durun o iskelet mi? Aynen şurada. Yok değilmiş lan. Yine iskelet sandım var ya. Aşağı ineyim ben. Ne? Hiçbir şey. Sonra ben iki tane totemi koyuyorum. Beyaz kırmızı beyaz. Şunu koyayım. Bu ne istiyor? Sürat çıksın. Ha, dursun. Şundan bir tanesi dursun bende. At. Şunu pişireceğim ben zaten. Şu dursun.
Şu duracak. Şunu at. Şunu at. Koy. En iyisi lazım atarız falan. Son da şu lazım değil. Başka şurada. Şunda. Şu yatak durursa zaten gecenin önünde yatarız. Ben şöyle fırında pişirirken fırın yok. Tahmin ettiğiniz gibi. Yukarıda crafting table var. Crafting table'da yapalım. Ben de taş yok. Taş, taş, taş. Yok, yok, yok. Taşım yok la. Taşım yok. Taş, heh. 8 tane şunu al. Alırım. Şunu al işte. 2-3 tane fırın yapak. Fırın varmış ya lan burada. Gözümdeki fırın görmedim ya. Evet, şu demir, 29 tane demir koy şuraya. Kömürü salla. Tamam. Ben pisini de kendime set yapayım. Şimdi mouse'ları alayım ben. Alayım da tamam. Şunu şuraya. Şurası. Zombi köylüye selam. Ay zombiye boğulmuşa selam. Ya zıplama şurada. Zıplıyorum yanlışlıkla. Şurada yapamıyorum. Evet. Çık şuradan. Patates olmuş lan. Şimdi oğlum lan ben? Şu patates şunu. Patatesin hepsi geri gitti. 43 tane tohum ha. Yeah. 26 tane de ne olabilir tabii ki. Peki niye az çıkıyor tohumdan çok ya? 46 tane kim çıkıyormuş?
Gece oldu. Yarın gideriz ya. Şunu koyalım. Gece oldu olmuş zaten. Ne yapayım lan? Benim nohut var mı? Var. Gel. Koş gel. Seni evime kapılarını açıyorum. Nasıl senin adın? Ne bakıyorsun lan? Gel. Gel. Gelsene. Gel. Gel. Gel bak bir tane vereyim. Gel bir tane gel şimdi. Gel. Lan gelsene. Gel ben arkadan vur diyorsun değil mi? İyi hadi kendini öldürttün işte. Hayır hayır hayır. Hayır. Allah seni belanı versin ya. Creeper ya. Creeper evin yarısı gitti ya. Ne yapacağız şimdi buraya? Aa, iskelet değil. Yarın yaparım arkadaşlar. Gelin şuraya. Evet. Neyse şuraya başlayayım. Ateş yok bakalım sen. Ne oldu lan? Toprakları yapalım. Kaç tane toprağım var? 20 yeter. Sanki. Şöyle şöyle. Keşke orada Ender incisi atardım. Atsaydım. Abi ben senin creeper ya. Tabii kaçmıştım.
Hep burada kamp ateşi de vardı. Hadi senin ben ya. Gel kamp ateşi. Of ya. Gel arkadaşlar, burada görüşürüz. Dur dur, şunu alalım, sonra gönderelim. Neredesin sen, gel. Dur gel, elmas kılıcımı çekeyim. Gel gel gel. Ben senin kabusun olacağım şimdi. Bekle. Hadi. Şuraya şöyle alayım pozisyonu. Ne oldu lan? Hiçbir şey vermedi ya. İyi Cinavarr ailesi. Görüşürüz. Burada video bitirelim arkadaşlar yavaş yavaş. Buradan ben size görüşürlerimi yollayayım. O ne lan? Hiçbir şey tabii ki de.